Merhaba, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. YouTube'a beş yıl önce başladım. yüz iki adet içerik ürettim ve bunlara çok değerli ilgiler gösterdiniz. Bunun için çok teşekkür ederim. Bu videomuz bir giriş videosu olacak ve kariyer odaklı bir video olacak. Öğrencilik döneminde hazırlanabileceğiniz sınavlardan bahsedeceğim. Bu konuyu size üç başlık altında sunacağım. Evet, öğrencilik döneminde hazırlanabileceğiniz sınavlardan ilk olarak serbest muhasebeci mali müşavirlik staj başlatma sınavından bahsetmek istiyorum. Bu belgeyi alabilmeniz için üç aşamadan geçmeniz lazım. İlki bu, staj başlatma sınavı. Bu sınavı geçtikten sonra üç yıllık bir staj sürecine başlıyorsunuz. Daha sonra da staj bitirme sınavına giriyorsunuz. İlerleyen videolarda staj başlatma sınavının detaylarından bahsedeceğim. Diğer konumuz S P L. Sermaye Piyasası Kurumu'nun bir alt şirketi olan Sermaye Piyasası Lisanslama Şirketi'nin, e, açmış olduğu sınavlar var. Düzey bir, düzey iki, düzey üç türev araçlar gibi. Bu lisansları bazen mesleki gelişiminiz için, C V'nizi güçlendirmek için alabileceğiniz gibi bazı meslekleri yapmak için de bu lisanslara sahip olmanız gerekiyor. Bahsettiğim gibi bir sonraki videoda bu lisansları, bu sınavları detaylandıracağım. Daha geniş kapsamlı anlatacağım. Diğer konumuz da yabancı dil. Öğrenciliğimizin ilk yıllarından itibaren zaten herkesin vurguladığı bir konu ama bu yabancı dil bilgisini de bir, e, bir şekilde bu yetkinliğinizi bir şekilde ispatlamak için, C V'nize yazabilmeniz için TOEFL ya da I E L T S gibi sınavlara girerek bur-, buralardan belli puanları almanız lazım. Yine aynı şekilde bir sonraki videoda bu sınavları da detaylandıracağım. Bu bir giriş videosu olsun. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere.